Bitkilerden ilaç elde edilmesi ve bitkilerin ilaç olarak kullanılması Prof. Doktor Mehmet Melli. Bilindiği üzere ülkemizde gittikçe artan bir şekilde çeşitli bitkilerin çiçeklerinden, yapraklarından, kabuklarından veya diğer kısımlarından değişik yöntemlerle elde edilen genelde sıvı şeklinde formlar kanserden diyabete kadar neredeyse her türlü hastalığın tedavisinde kullanılmaktadır. Bu tür yaklaşımları genelde aktarlar sergilemesine rağmen zaman zaman tıp mensuplarının da eğitimleriyle kazanmış olması gereken kavramları bir yana bırakarak bu tür uygulamalara ortak oldukları görülmektedir. Bu tür uygulamaların yanında medyada zaman zaman bu uygulamaları özendirici yayınlar dikkati çekmektedir. Özellikle görsel medyanın kişiler üzerindeki etkileri göz önüne alınınca tüm toplumu ilgilendiren bu tür yayınlar önem kazanmaktadır. Bu yazının amacı bu konudaki kavramları tartışmak ve özellikle sağlık mensupları dışındaki toplum kesimleri ile sağlık medyasına aydınlatıcı bilgi vermektir. İlaç nedir? Bir molekülün ilaç olabilmesi için her şeyden önce belli bir hastalıkta, bir belirtide, tıbbi deyimiyle bir indikasyonda faydalı olabileceğini öngören bir hipotez olması gerekir. Aşağıdaki yöntemlerden birisi yeni ilaç geliştirilmesinde çıkış noktası olabilir. Halk ilaçlarından ve doğal kaynaklardan yararlanma, doğal kaynaklı ilaçların yapılarını değiştirmek veya taklit etmek, vücutta yeni hedef moleküllerin bulunması ve onu aktive veya inhibe eden kimyasal maddelerin tasarlanması, hormonlar ve benzerleri endojen etkin maddelerin taklit edilmesi, başka firmaların ilacının taklit edilmesi, var olan ilaçların yan tesirlerinin incelenmesi, görece gelişigüzel bir yaklaşımla ya da tesadüfen ilaç bulunması. Yukarıdaki yöntemlerden birisiyle geliştirilen ve belli hastalıkta bir belirtide faydalı olabileceği öngörülen molekülün ilaç haline gelebilmesi için önce klinik öncesi çalışmalarının yapılması gerekmektedir. Bu aşamada deney hayvanlarından elde edilen çeşitli dokularda çeşitli hücre süspansiyonları veya kültürlerinde deney hayvanlarında geliştirilen çeşitli hastalık modellerinde söz konusu molekülün etkinliği ile ilgili çalışmalar yapılır. Ayrıca bu dönemde çeşitli Deney hayvanlarında molekülün kısa ve uzun süreli kullanımıyla toksisite deneyleri yapılır. Bu aşamalardan başarıyla geçen molekülün etkinliği ve güvenliği kısıtlı sayıda insan üzerinde denenmeye başlanır. Faz çalışmaları diye bilinen klinik ilaç araştırmalarının ilk aşaması bazı özel durumlar haricinde gönüllüler üzerinde yapılır ve molekülün dozu, farmakokinetiği ve güvenliği konusunda bilgi edinilir. Faz 2 çalışmaları ise ilaç olmaya aday molekülün ilk defa hastalarda denendiği ve doz aralığı, etkililik ve güvenlilik konusunda bilgiler edinildiği çalışmalardır. Faz 3 çalışmaları ise daha fazla sayıda hasta üzerinde ve çok merkezli olarak yapılan çalışmalardır. Bu aşamalardan başarıyla geçen molekül ülkenin sağlık otoritesinden gerekli izinleri aldıktan sonra ilaç olarak piyasaya çıkmakta ve insanlığın hizmetine sunulmaktadır. Bu zorlu süreç yaklaşık 8-13 yılı ve 0,8 milyar doları bulabilen araştırma, geliştirme harcamasını gerektirmektedir. Bitkilerden ilaç elde edilir mi? İlaçlar inorganik maddeler, mikroorganizma ve mantarlar, bitkiler ve hayvanlar gibi doğal kaynaklardan veya sentetik olarak elde edilir. Çeşitli kaynaklar yanında bitkilerden de oldukça fazla sayıda ve kanser tedavisinde kullanılan bazı antineoplastik ilaçlar da dahil çok önemli ilaçlar elde edilmektedir. Ülkemizin bu açıdan bir avantajı çok zengin bir floraya sahip olması ve ilaç elde edilebilecek bitkilerin yetişmesidir. Maalesef ülkemiz florasının bu açıdan verimli bir şekilde değerlendirildiğini söylemek olası değildir. Bu konuda olumlu bir örnek Toprak Mahsulleri Ofisi'ne bağlı olarak Bolvadin Afyonkarahisar'da faaliyet gösteren alkaloid fabrikasında kurutulmuş ve ezilmiş haşhaş kapsülünden opiyatların parantez morfin, kodein ve yarı sentetik türevleri elde edilmesidir. Bitkilerden ilaç etken maddesinin elde edilmesinin ötesinde zaman zaman etken maddeyi saf olarak değil, olası etken maddeyi de içeren bir karışım halinde veya bitkilerin alkol veya eterde eriyebilen kısımlarını içeren sıvı ilaç şeklinde tentür kullanılabilmeleri gündeme gelmektedir. Teknolojideki gelişmelerle bitkilerden etken maddelerin elde edilmesi ve zaman zaman Sentetik türevlerinin yapılması hız kazanmasına rağmen halen bitkisel ilaçlar tedavide kullanılmaktadır. WHO tarafından 1991 yılında Cenevre toplantısında yapılan tarife göre bitkisel ilaç, bitkisel drog veya karışımlarını olduğu gibi veya değişik preparatları halinde etkili kısım olarak taşıyan bitmiş, etiketlenmiş tıbbi ürünler veya müstahzarlardır. Bu ürünlerde terapötik etkinliği olduğu kabul edilen aktif maddeler ve miktarları uygun analitik metotlar kullanılarak tanımlanmalıdır. Bitkisel ilaçlarda da konvansiyonel ilaçlarda aranan kalite, güvenlilik ve etkililik şartlarının bulunması istenir. Bunun ötesinde bitkisel ilacın elde edildiği bitkinin yetiştiği yer, mevsim koşulları, bitki yapraklarının veya diğer kısımlarının toplandığı mevsim gibi çok çeşitli faktör bitkisel ilacın içindeki etken maddenin miktarını ve dolayısıyla etkililiğini değiştirebilmektedir. Bu gerekçeyle bu tür bitkisel ilaçların standartize edilmesi son derece önemlidir.